Tartışma böyleydi ve Hürriyet gazetesi dış politika muhabiri İpek Yezdani'nin izlenimlerine göre de maalesef Türkmenlerin kaçtığı bölgede Irak'ta bir insanlık dramı yaşanıyor. Binlerce Türkmen Erbil'in girişinde 45-50 derece sıcaklıkta aç, susuz, kaderlerine terk edilmiş durumdalar. Çocuklarının hastalandığından ve ölümlerin olduğundan bahsediyorlar. Şimdi Yezdani de bizimle birlikte. İpek Yezdani, nedir manzara orada? Bir yandan çünkü Gazze'de olup biteni konuşuyoruz. Öte yandan böyle bir tartışma var. Evet, onu konuşuyoruz ama Türkmenlere yardım ediliyor mu yeterince diye bununla ilgili hükümet sorgulanıyor. Hükümet de Başbakan Erdoğan da bizzat evet yardım götürüyoruz, bu suçlamalar haksızlıktır diyor ama oradaki gerçek manzara nedir onu merak ediyoruz biz.
Başak, bizim orada tanık olduğumuz manzara gerçekten çok büyük bir insanlık dramıydı. Yani benim 15-20 dakika kaldığım zaman tansiyonumun düştüğü bir sıcaklık düşün, 50 derece yaklaşık.
Korkunç. Evet.
Ve bu sıcaklıkta güneşin altında çölde binlerce insan kendilerine battaniyelerden derme çatma brandalar çekmişler, derme çatma işte gölgelikler yapmışlar. Onların altında hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Yani tam olarak bahsettiğimiz nokta neresi? Onu da Erbil'in girişi bildiğimiz kadarıyla anlatalım.
Tam olarak Erbil ile Musul arasında bir ana geçiş kontrol noktası var. Hazir kontrol noktası. Tam olarak bu kontrol noktasında bekliyorlar Türkmenler. Çünkü Peşmerge Erbil'e girmelerine izin vermiyor. Bundan dolayı da bu kontrol nokta, Hazir kontrol noktasındaki çöllük bir alanda binlercesi serilmiş, yani yerlere serilmiş durumdalar.
Peşmergenin gerekçesi ne peki? Neler ifade ediliyor?
Peşmergenin gerekçesi bunları küçük gruplar halinde alıp işte onları depolarda ve bilumum yerlerde yer açtıklarını söylüyorlar. Bir de bu Türkmenler Şii Türkmenler oldukları için aslında bunları küçük küçük gruplar halinde güneye, Bağdat'a, Necef'e, Kerbela'ya gönderiyorlar. Bu yüzden de hepsini bir arada almadıklarını söylüyorlar. Fakat
Yani aslında sığınabilecek bir alan bulamamış durumda Türkmenler orada şimdilik, doğru mu?
kesinlikle doğru, kesinlikle doğru.
Peki ne yaşıyorlar? Yani sıcaktan sen de söz ettin. 10-15 dakika bünyenin dayanabileceği bir sıcak değil. İşte orada gördüğümüz kadarıyla derme çatma gölgeliklerin altında bir şekilde korunmaya çalışıyorlar o hava şartlarından ama öte yandan tabii temel ihtiyaca ulaşma, bir takım zorluklar var orada, görüyoruz işte. Çocuklar var, yaşlılar var, ne yapıyorlar?
Başak, çocuklar zaten bunu söylemek çok acı ama ölüyor. Yani yaşlılar da aynı şekilde ölüyor. Ben gittiğimde, Türkmenlerle görüşmeye gittiğimde dün burada 3 çocuğu gömdük dediler.
Ah.
Daha önceki gün 2 tane yaşlı insanı gömmüşler. Uzaklarda bir yerlere götürüp gömüyorlar. Zaten dediğin gibi temel ihtiyaçları giderebilecek herhangi bir tesis, herhangi bir yer olmadığı için yani orada hastalık da çabuk ürüyor bulundukları yerde.
Tabii.
Onu bırak, yani suları yok. Yani yiyecek yemekleri ve suları yok. Yani biz oradayken bir yardımsever bir kamyon dolusu su ve buz getirdi. O kamyona koşuşlarını gerçekten anlatamam. Yani suya hücum diye biz verdik onu zaten Hürriyet Gazetesi'nde. Çok kötü görüntülerdi. Gerçekten bir insanlık dramıydı.
Şimdi bir yandan da ama Türkiye yardım ediyor deniyor. O nokta mı görülmedi şu ana kadar acaba? Senin bununla ilgili izlenimlerin neler? Bir de onların beklentileri neler?
Türkiye'nin yardımlarıyla ilgili, yani Suriye'deki Türkmenlere yardım ulaştırıldığını, götürüldüğünü biliyoruz. Özellikle AFAD aracılığıyla. Irak'ta da aynı şekilde yardım götürüldüğü söyleniyor AFAD aracılığıyla ama bizim gördüğümüz kadarıyla eğer götürülüyorsa bile bu yardım çok yetersiz ve çok götürüldüyse eğer çok günü kurtarmaya yönelik bir yardım olmuş. Çünkü oradaki Türkmenler çok çok kötü durumdalardı. Yani Türkmen o benim açımdan Türkmen olmuş, Arap olmuş, Kürt olmuş bunun bir önemi yok. İnsan yani sonuç olarak.
Elbette.
İnsan, oradaki insanlar çok kötü durumdalar ve bunlar da Türkmenler. Türkmen oldukları için de Türkiye'den çok büyük beklentileri var. Çünkü onlarla oturup konuştuğumuz zaman bir kere Türkçe konuşuyoruz ve bize söyledikleri şey şuydu. Biz Türk'üz, sizinle bakın Türkçe konuşuyoruz. Burada Arap'a sahip çıkan var, Kürt'e sahip çıkan var, bize sahip çıkan yok. Türkiye niye bize sahip çıkmıyor? Türkiye'nin bize sahip çıkması lazım, bize yardım eli uzatması lazım. İşte siz Telaferli Türkmenler oldukları için bunların hemen hemen hepsi, siz Telafer'e Küçük İstanbul diyordunuz. Hani nerede şimdi, gelin Telafer'i kurtarın ya da bizi kurtarın şeklinde hep bu şekilde bir sitemleri ve beklentileri var.
Yardım eli uzanmasını bekliyorlar. Tabii bunlar canlarını kurtarabilenler, canlarını kurtarabilen Türkmenler.
Tabii.
Geride kalanlar için ne anlatıyorlar?
Geride kalanlar için tablo korkunç. Çünkü herkes kaçamamış tabii Telafer'den. Geride kalanları IŞİD'in, yani IŞİD militanlarının katlettiğini anlatıyorlar. Tabii bunlar hep tanıklıklar, yani bizlerin gidip yani birinci elden gördüğümüz şeyler değil ama IŞİD'le ilgili zaten bu tür haberleri hepimiz biliyoruz, artık alışkınız. Yani beşiğinde yatan 40 günlük bebeğin bile katledildiğini anlatıyorlar. Geride kalan yaşlıların öldürüldüğünü anlatıyorlar. Hatta görüştüğümüz Zeynep Ali Ekber diye 25 yaşında bir genç kız kendi köyünden babasının ve kardeşlerinin aralarında bulunduğu 20 erkeği IŞİD'in alıp götürdüğünü, bir daha haber alamadıklarını söylüyor onlardan. Yani muhtemelen öldürüldüler o insanlar da.
Tablo çok üzücü ve çok korkunç. Tabii ki dünyanın farklı noktalarında insanlık dramları yaşıyor. Biz bunları ekranlara getiriyoruz ama hepsine aynı hassasiyetle, duyarlılıkla yaklaşmak gerekiyor. Bunu da vurgulamak lazım.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler İpek Yezdani, verdiğin bilgiler ve aktardığın izlenimlerin için sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha belirtelim, peşmergeler girişlerine izin vermiyorlar. Türkmenler Erbil'in girişindeki Hazir noktasında 45-50 derece sıcaklıkta hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar ama maalesef arka arkaya Ölümler gerçekleşiyor. Kendileri anlatıyorlar. Dün 3 çocuğumuzu gömdük, 2 kadınımızı gömdük diye. İpek Yezdani bugün detaylarını Hürriyet gazetesinde aktardı. Ayrıntısını siz de okuyabilirsiniz. Şimdi